Şimdi otelimize vardık. Burada bayağı merkezi bir yerde Stay in Hotel'de kalıyoruz. Tahmin ettiğimizden güzel çıktı. Şöyle göstereyim. Banyosu bu şekilde. Tam manzaramızda böyle ikonik evlerin olduğu bir sokak. Aynı zamanda da şöyle. Bence çok tatlı gözüküyor. Şimdi hazırlanıp şehri keşfetmeye başlayacağız. Bugün biraz daha slow takılıp yarından itibaren asıl programımıza uyacağız. Herkese merhaba. Bugün tarih kokan sokakları, eşsiz mimarisi ve Baltık Denizi'nin incisi olan Gdańsk'tayız. Burası amberiyle yani kehribarıyla ünlü bir yer. Aynı zamanda da Orta Çağ'ın o mistik havasını, aynı zamanda modern hayatında o canlılığını bir arada bulabileceğiniz bir şehir. Etraf gerçekten çok güzel. Binalar, ortam, insanlar. Gerçekten atmosfer çok güzel. Şimdi burayı keşfedeceğiz birlikte. Başlayalım.
Şehrin silahhanesinin önüne geldik. Bayağı dekorasyonunu güzel yapmışlar. Hani buraya askeri bir yer değil de müze gibi ya da kral yeri gibi bir şey dersin yani. Bayağı güzel.
Gerçekten muhteşem gözüküyor. Günümüzde şu an sanat galerisi olarak kullanılıyormuş. Şöyle detaylarını da gösterelim. Burası Gdańsk'ın savunma hattını güçlendiren en önemli askeri yapılardan biriymiş. Şehirde silahların, işte mühimmatın saklandığı ana depo olarak geçiyor. Zengin süslemelere sahip bu dış cephede aslında Rönesans mimarisinin en güzel örneklerinden biri. Ayrıca bu yapı uzun süre boyunca da şehrin askeri gücünün sembolü olmuş.
Şöyle geçtiğimiz sokağı da göstermek istiyorum. Evler o kadar tatlı ki. Çok tatlı bir sokak. Bayağı da canlı bir sokak. Bir sürü mekan var oturabileceğiniz.
Şurada yerel dolandırıcı da var, onu da göstersene.
Şimdi direkt öyle göstermeyeyim. Ya gel.
Çek bir diyor. Her yerde Çek birası diyor. Ne kadar şu tiske ne demek ki? Tiske de yazıyor her yerde. Orada da yazıyor, anlamadım. Şimdi şu binaya baksana.
Hangisini hayatım?
Şuradaki şeylere. Eski binalar. Kesin bu ülkede de deprem problemi yok. O yüzden bir sürü duruyor eski binalar. Ya da çok sağlam yapmalarına gerek yok. Bak sağda değişik bir yer var. Bir yer. Şöyle sağa baksana. Bak sağda. Çok değişik bir şey var.
Aa işte buraya geliyorduk aşkım.
Geldik, gördük, çektik. Başka yer var mı?
Aşkım Altın Kapı burası.
Bu mu altın kapı?
Evet.
Nasıl?
Şimdi Altın Kapı'nın oraya geldik. Burası Altın Kapı. 1612-1614 yılları arasında yapılmış. Şehrin tarihi giriş kapılarından birisi burası. Kral yolunun başlangıcı olarak kabul ediliyormuş aynı zamanda.
Şu kapının üstündeki heykeller var. Onların hepsi bir şey sembolize ediyormuş. İşte bir tanesi barışı, özgürlüğü, işte adaleti. Zaten bak çok belli oluyor. Elinde bir kılıç, bir elinde terazi, o adalet. Diğeri de zenginliği en sonuçta belirtiyormuş. Öyle yani.
Burası sanırım Kral Yolu'nun başlangıcı, Uzun Pazar'a giden
Yani burası şey eski giriş kapısıymış.
yer.
Surların, hani surlarla birlikte kapsayan bir kapı. Hani surların olur ya girişi orada.
Evet.
Onlardan birisi.
Şöyle hemen karşısında böyle bir yere açılıyor.
Bizim otelin girişinde aslında şehrin haritası var. Onunla bir video alalım. Orada daha net belli oluyor aslında şehrin surları falan, kapıları durumu.
Hı.
Bizim eski İstanbul'daki hani var ya surlar falan, kapı bilmem, onun gibi bir şey. Kore'de de vardı, gittiğimizde görmüştük.
Evet.
Eski şehir kapıları hala duruyordu. Yani bakımını bilerek yapıyorlardı. Önemli nokta olduğu için. Yani sur kalmamış mesela Kore'de ama kapıları duruyor. Burada da aynı öyle sanırım. Böyle buradaki binaların çoğunda eski olduğu için bir de sanırım buranın da sanatıyla alakalı dekoratifler var böyle. Arkada biraz Hristiyan motifleri vardı. Burada da böyle yani orta çağ motifleri var. Bak soldaki binada da birkaç motif var. Kuş motifleri var bak soldakinde. Burada sanırım tüccar falan ya da aziz motifi olabilir. Güzel yapmışlar binaları yani. Bir de İkinci Dünya Savaşı'ndan beri çoğunun sağ kalmış olması güzel. Sanırım kuzeyde kaldığı için bu şehir birazcık daha hasar almamış olabilir.
Altın Kapı'nın öteki tarafı da böyle bir yere açılıyor.
Evet, burada da bir sürü turist tuzağı var gibi. Şurası AVM sanırım. Buradaki binalar daha modern gibi sanırım bu tarafa doğru.
Şimdi Altın Kapı şu taraftaydı. Oradan çıktık. Az önce gösterdiğim yoldan devam ettik. Ve buraya geldik.
Burası da yüksek kapıymış. Yani öyle geçiyor. Çok yüksek gözükmüyor bence ama. Altın kapıyla aynı boyutta. <laughs> Doğruyu söylemek gerekirse. Ama tabii hoş dekoratifleri gözüküyor. Hollanda tarzı bir mimarisi varmış buranın. Buranın ana girişiymiş. Yani Altın Kapıdan önceki surun hani dışındaki dış surun kapısıymış bu da.
Burada şöyle bir bina daha var. Üzerindeki şeyler, işemeler çok hoşuma gitti benim.
Bu bak oradaki gördüğün kartal mı artık o kuş sanırım kartal diye düşünüyorum. Aynı zamanda bak şeyde de kapıda da var. O buranın kraliyet arması. Benim eskiden oynadığım bir oyun vardı şey diye. Medieval Total War diye. Orada da Polonya oynadığın zaman hep bunlar vardı.